Ha burayı sokacağım gör sen.
Nereye?
Ha burayı.
Neden?
İşte. Sen boynu resim çekiyorsun.
E hani mola vermiştik, bitirmiştik artık çalışmayı. Bak ne güzel semaverde çay demlemiştik. Hani keyfi yapacaktık, işler bitmişti.
Nereye yapacaksın?
Ha burayı sokacağım.
Baba dur, masayı falan kaldıracağız buradan komple. Öyle yapacağız.
Tamam dur. Masayla bir alakası yok. Şöyle şeydi. Plan çiziyor.
Beş dakika boş duramıyor. Diktiğimiz rokalar, maydanozlar, arkada tereler, dereotu, marul, ıspanak. Şurada adaçayım ve yeni dünya ağacım. Hepsi çok güzel geliştiler. Bolca yağmur yağdı son hafta. Buraya küçücük bir kasımpatı dikmiştim, yaşıyor. Şu sarmaşığı annem şey yapmıştı, getirmişti. İnşallah tutar. Yavru ağzı böyle, nasıl diyeyim, boru çiçeği gibi çiçekleri var. Çok seviyorum o sarmaşığı. Çok romantik buluyorum. O sarmaşıktan getirmişti. İnşallah tutmuştur. Şurada benim aylar önce diktiğim bir sardunya. Ya öldü sanıyordum ama çiçek açtı. Hiç yaprağı yok. Hala yaşıyor. Rengi de çok güzel. Olağanüstü güzel. Maşallah sana. Burada ıspanaklarım var. Bu ıspanaklarım daha güzel. Tohumundan mı, toprağından mı, gübre var o yüzden mi bilmiyorum. Bu ıspanaklar daha verimli, daha güzel gelişiyorlar. Bir de hemen rokalarım. İşte burada da rokalarım var.
Buraya beyaz kasımpatı diktim. Nanem var. bir, iki, üç tane sardunyam var. Annem bir sürü çiçek tohumu dikti. Ne olduğunu pek bilmiyorum ama güzeldir çiçek yani sonuçta. Bir şeyler de çıkıyor ama henüz belli değil. Bu alabaş, kırmızı lahana, pancar, kereviz. Burada bunlar var. Şu boş alana da annem bakla ektiğini söyledi. Baklaymış. Yine burada bir tane kasımpatım var. Çok tatlı. Yine burada var bir tane kasımpatım. Burada taze soğan ve taze sarımsaklarım var birkaç tane. Bu marullar alalı o kadar çok oldu ki gelişmedi yani bir türlü. Bir ay, ne bir ayı, iki ayı falan oldu bunlar. Hala gelişmediler. Gübresiz ya da toprağı verimsiz buranın. Biraz destek atmak gerekiyor sanırım. Şu alana annem taze soğanlar ekmişti. Çıkmaya başladılar. Çok güzel. Biberlerimizin üzerinde hala biberler var. Çiçek de var tek tük. O yüzden yolmadık onları. Kırmızı lahanamızın yapraklarını kurt yedi. İlaç atıyorlarmış. Biz atmadık. Böyle yarısını tırtırlar yiyor. Belki bize de bir şeyler kalır. Burada pırasalarım var. Şurada kerevizlerim var. Çok büyüdüğünü düşünmüyorum. Yani marketten, pazardan aldıklarımızla kıyaslıyorum yapraklarını. Ona nazaran küçük. Demek ki daha olmamış benim kerevizlerim. Burada önceden diktiğim rokalar var. Birçoğunu yedik. Şurada da var hala. Maydanozlarım çok güzel büyüdüler. Henüz birkaç tane geçen gün lazım oldu, kopardık. Ama ben maydanozun böyle güzel yetişeceğini tahmin etmiyordum. Harika oldular. Tek sorunumuz az çıkmalarıydı. Bir dahaki sefere tohumlarını daha fazla atacağım. Daha geniş alanı atacağım. Böyle müthiş maydanozlarım gelişti. Şurada birkaç tane var. Ispanaklarım kurtlandı. Ee, şu fidelerim ilk önce kurtlanmaya başlamıştı. Bunlar da bu arada şeymiş, brokoliymiş. Şöyle göbeğinden gördük. Ne olduğunu bilmiyorduk. Lahana da olabilir falan diyorduk. Ama bir baktık içinden brokoli çıkıyor. Çok sevindim. Bunun da göbeğinde var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gündüz çekim yapması güneşte çok zor. Evet, bunun da göbeğinde var. Umarım gözüküyordur.
İşte bunlara gelmişti ilk önce tırtırlar. Yapraklarını yemişti. Sonra biz onları döktük. Kül falan döktük. Döküldüler. Ama ıspanaklara gelmişler. Hiç ıspanak koparamadık. Hepsi delik deşik yaprakları kurtlar yemiş. Yani ıspanaktan istediğimiz verimi alamadık. Böyle kaldı. Ah, bardağım burada kalmış. Ah. Sonra bunları köyden kız kardeşim diyorum artık Hatice. Onun annesi gelin oradan almıştı. Alıp vermişti fideleri bana. Buraya dikmiştim. Tutacaklarını hiç düşünmüyordum. Çok cansızlardı ama şu an yaşıyorlar. Bunları komşumuz Emine teyze vermiş. Fazlaymış fidanları. Pancar olduğunu söyledi. Pancar da olabilir, pazı da olabilir. Bilmiyoruz. Burayı böyle belledi annemler. Çok güzel oldu. Buraya İzmir'den bir tane incir fidanı getirmişler. Tutturup getirdiler ve ben de bu köşeyi dikelim dedim. Bu köşeyi diktik. Yani yaprağı var. Umarım tutma, tutmuştur. Böyle iki parça, iki dal incir ağacımız var. Siyah incirmiş. Çok severim. Ee, bu da zakkum. Burada ne diyorlardı ya? Balagaç mı? Enteresan bir isim söylüyorlar buna. Bizim bildiğimiz İzmir'deki zakkum. Kökünden aldık, kopardık. Burada ırmak kenarında, derelerin kenarında kendiliğinden çıkıp bitiyor doğal. Onlardan bir dal kökünden çekip aldık, diktik. Su da istemediği için seviyorum zakkumu. Bakımı kolay. Sonra biz buraya bir tane minicik bir limon aldık. Aslında limonu büyük alalım diyorduk ama böyle denk geldi. Bir tanecik aldık denemek için. Umarım tutar. Dikecek yer de bulamadık. Buraya diktik. Böyle buradan çekimler yaptığım zaman şurası şöyle olduğu gibi komple molozlarla doluydu, taşlarla. Şimdi biz bu duvarı örerken bu taşlardan ve molozlardan kullanmaya başladık. Epey gerekiyordu. Arabayla çektik çektik ve epey bir yerimiz açıldı. Kocaman. Şu alan boşaldığı için burayı annemler bellediler. Biraz sonra ekecekler bir şeyler. Annem bunları hazırlamış. Şuraya bir, iki, üç, dört ocak. Ocak diyorlar bizimkiler. Bezelye dikecek birazdan. Aşağı indirdim bezelyelerini. Şu an çay molası verdik. Çay içtikten sonra annem bezelye dikecek. Bu duvarı annem ördü. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Ben hastayken bir geldim akşamüstü kocaman bir duvar örmüş. Hem buradaki pislikleri saklamış. Üzerine toprakla doldurmuş.
Hem de çiçeklik alanı yapmış. Çiçeklerini de ekti. Elimizde ne tohum varsa bilinçsizce ektik. Bakalım neler çıkacak şansımıza. Ve burası merdiven projemiz vardı. Taş duvarın olduğu bölümde onu yapamadık. Hem vakit kalmadı hem enerjimiz kalmadı. Derken birkaç tane yassı taşlardan ayırmıştık merdiven yaparız diye. Baktım babam onları duvara kullanacak. Hemen dedim taşıyalım onları buraya yapalım, iki basamak dedim. Üç basamak yaptık. Çok hoş oldu. Ben zaten böyle doğal olan şeyleri seviyorum. Yani bir beton döküp veya üzerine bileyim fayans mermerden ziyade mümkün olduğunca doğal olanları seviyorum. Böyle çok güzel oldu. Yani ben çok beğeniyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, damın bu cephesinde de müthiş şekilde şey vardı. Çöp vardı. Naylonlar vardı. Daha doğrusu ne olduğunu bile bilemiyorduk. Bir yığıntı vardı. Üzerinde naylon ve kiremitler vardı. Ee, akrep çıkabilir demişti komşularımız. O yüzden elimizi de sürememiştik. Ne olduğunu da bilmiyorduk. Şimdi yavaş yavaş damı yıktıkça, altından taşları aldıkça, çöplerini temizledik falan derken böyle güzel bir şey çıktı ortaya. Kiremitlerin bir kısmına ihtiyacı olan köyden bir abimiz varmış. O geldi aldı. Bir kısmını biz dolgu yapımında kullandık taş duvarın arkasında. Birkaç tane sağlam ayırdım. Belki ileride dekoratif kullanabilirim diye. Böyle açıldı ve gayet hoş oldu. Buradan merdivenlerim böyle çıkıyor. Arkaya devam ediyor. Şöyle bir genel alayım. Burada yine ektiğimiz bitkilerimiz. Dediğim gibi buraya annem bezelye ekecek. Önde limon ağacımız. Onun arkasında açık bir alan var. Oraya da biraz sonra bakla falan ekecek herhalde. Şu kısım biraz açıldı ama şurada hala birazcık bir yığıntımız var. Burayı artık ya dönünce ya da baharda falan bir şekilde temizleyeceğiz yani. Muhtemelen en kötü baharda temizleriz. Ve buradan tekrar devam ediyoruz. Merdivenden çıkıyoruz. Ve böyle yürüyoruz. Burada badem ağacımız var. Annem yine minik bir çiçeklik oluşturmuş. Burada çiçeklerimizi de diktik. Şimdi burası yıkılan damımız. Kaan şu duvarı şöyle yerden ne kadar? otuz santim kadar falan kalsın dedi. Mantıklı geldi. Hem e, yağmur yağdığında hem bu arka kayalardan hem bizim buralardan evin çatısından akan sular komple olduğu gibi dümdüz duvara gitmesin, yıkılmasın dedi. O hem biraz yavaşlatır, set halinde kalsın dedi. Mantıklı geldi. O şekilde açtık burayı. Şurada bırakmak zorunda kaldık. Neden? Çünkü annem buraya bir hafta önce Bezelyeler ekmiş. Çıkmaya da başlamış. O yüzden burada kesmek zorunda kaldık. Baharda, Mayıs'ta bezelye bitiyormuş. Bittiği zaman orayı söküp oranın devamını da açacağız. İçine giremedik buranın. İçi toprak. Tam açamadık. Böyle geldi. Bir sürü odun ve tahta parçalarımız vardı elimizde. Onları da şöyle yığdık. Oradaki nerede işte şuradaki tahta parçaları vesaire, onları oraya istifledik. Üzerine bulabilirsek bir tane naylonla kapatmak istiyorum. Ortadakileri muhtemelen yakacağız. Şurada iri iri odunlar var. Bir, bir kısmı şey olmuş, böyle kesilmiş ufak parçalar halinde. Bir kısmı daha büyük. Kırılması gerekiyor. Onların da üzerine naylonla kapattık. Yağmur yağıyor, ıslak yer odunlarımız yanmıyor ama bunlar tabii yani geçici diyeceğim, geçici bile değil. Hiç işe yarar çözümler değil. Sobayı yaktığımızda soba yanmıyor ıslak ve nemli olduğu için odunlarımız. Yani buraya acilen, şimdi yapamayız, bir iki gün içinde İzmir'e döneceğiz de. Döndüğümüzde acilen bizim bir buraya kuruluk yapmamız lazım o tahtalarla falan. Yani şu köşeye bir veya iki, iki, üç tane tahta dikip üzerine birkaç çat-, çatı malzemesi atıp, yani ya kiremit dizeceğiz ya naylon sereceğiz, bilmiyorum. Çok da anladığım şeyler değil. Bir şekilde bir kuruluk olması lazım. Yani üzerinde çatı olsun, etrafı kapalı olmasa da olur. Yeter ki yağmurdan odunlarımız ıslanmasın diye burayı böyle yapacağız. İnşallah. Allah'ım çay soğuyacak. Şu şeyin, semaverin altına birkaç tane odun atsana Kaan. Soğumasın, ben çay içeceğim daha.
Çay mı içeceksin?
Evet. Sonra burada pencerelerim var. Bunları babam kırayım odun yapayım dedi. Babamdan kaçırıyorum kırmaması için. <laughs> Bunları ben kullanacağım ileride. Burada artan fayanslarımız var. Burada tahtalarımız var. Burada blok tuğlalarımız var. Evin arkasını birazcık açtık. Hala evin içiyle ilgili hiçbir şey yapamadım. Ama çok güzel çiçeklerim var. Gözüküyor mu acaba? Şöyle tutayım, belki gözüküyordur. Güzel çiçeklerim var. İşte böyle. Bakın.
Ay sıcak ha niye ki?
Ben söyledim birazcık şey yapsın diye.
Sıcak kaynıyorsa döngür döngür.
Nasıl?
Döngür döngür.
<laughs>